Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kevin on beş kırk beş ve Bobby'nin ve e, neydi yatma şeyini göstereceğim. <clears throat> İsterseniz videoya geçelim. Öncelikle geçmeden önce göstereyim. Bir tane e, birisi yorum atmış. Siz de böyle yorumlar atarsanız kalp bırakırım. Bakın ben de hata yaptım, onu düzelteceğim yazmışım. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben hileli oynadığım için e, Tolro şey bilmem ne bilmem neden gireceğim. Bunda eğer baya bir like gelirse dediğim gibi göstereceğim. Bu ara siz de böyle yorumlar atın. Kalp bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ben karakterimi değiştireceğim. Çünkü benim karakterlerim güzel oluyor değiştirmem. Şimdi yapalım. Arkadaşlar bu ara nasıl karakter yapılacağını ben diğer videolarımda göstermiştim. Onları da izleyin. Profilime tıklayarak. Ben ne yapsam? Bobby yapacağım. Toprak kollu Bobby. Niye olmadı? Neyse gerek yok ya, boş ver. Arkadaşlar bu ara bunun atması biraz var. Ee, imkanı. O yüzden düzeltiyorum. Arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu e, bakın şu e, neydi? Ben bu modu bugün keşfettim. Bugün yaptım. Neyse videoya geçelim. Yeni dünya oluşturacağım ben. Ben dünyamı kaydetmiştim. Niye kaydolmuyor? Allah Allah.
Evet, oluştur diyorum. Ben açılınca geleceğim. Bu ara arkadaşlar, neyse boş ver açılsın da arkadaşlar, e, bu falan yirmi abone falan gelirse on abone, ben bunu göstereceğim. Bakın şaka maka değil, göstereceğim. İnanmayanlar olsun, olmasın. İnanlar, inan, inananlar olsun. Vallahi göstereceğim arkadaşlar. Alttaki kırmızı butona basıp abone olabilirsiniz. Evet, açılıyor. Bakın bu ara üzerine tıkladığımda şöyle değişik hileler var. Bakın X-ray de var. Göstereceğim hepsini. Cidden çok seviyorum bu modları. Böyle modları çok seviyorum. Borolo'yu izleyip gaza gelmişimdir. <laughs> Bu ara onu da onu onun abinin videolarını da izlemeyi unutmayın. Cidden güzel videoları var. Ben zaten ondan görüyorum ve gaza geliyorum. Ben de yapayım diyorum. Güzel olur diyorum. Ama sırf ben e, neydi bunlar için yapmıyorum. Arkadaşlarımı trollemek için yapıyorum. Yani o yüzden seviyorum yapmayı. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum size sırayla. Ee, ben şimdi şey modunu da göstereceğim. Yatma modunu. Ay işte yatma komutunu. Bakın. Şimdi şuraya tıklıyorum. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Geliyor, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor. Bir de arkadaşlarınızı trollemek için de şöyle yapabilirsiniz. Bakın ben sesi kısayım da. Evet arkadaşlar bakın. Böyle ben kolumu açayım. Evet, kolumu da indirdim. Bakın. Açıp indirebiliyorum. Bir de Kevin hareketi var. Onda kılıç çalacağım. Bakın. Bakın böyle çaktırabiliyorum. Cidden güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunları size şeyleri de göstereceğim, gösterebilirsem.
E, gösteremiyormuşum. Arkadaşlar ben bunları e, Kevin'in hareketini falan e, bay, e, şey göstereceğim ya, bunu nasıl indireceğimi. Şu şeyi bakın. Şunu. İşte Kevin hareketiyle de onu göstereceğim. Şimdi yatma hareketini yapacağım ben. Şöyle gelelim. Şuraya geleceğim. Arkadaşlar yazma kısmından yapabiliyorsunuz. Bakın şu yazma kısmından yapabiliyorsunuz. Galiba yapabiliyorsunuz. Bir deneyeceğim. Bir dakika. Bakın, bakalım oluyor mu? Şeyde bakacağım. Oluyordur arkadaşlar. Siz bir deneyin. Olur. Şuradan geleyim. Evet. Şöyle yapıyoruz. Olmazsa gelip yorumlarda yazarsınız. Player Player Sleeping LOL doksan doksan dokuz doksan. Herhalde olmuştur. Bakıyorum. Evet olmuş. Arkadaşlar bu yerde yatma değil de sürünme modu gibi bir şey. Bakın sürünüyorum, yerde yatmıyorum. Cidden çok değişik. Acaba böyle mi? Ha böyleymiş, tamam. Tamam arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Bakın böyle yerde yatıyorsunuz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi de uçurma modunu deniyorum. Uçurma modunu. Bir dakika, ben bunların hepsini bir kapatacağım. Uçurma. Uçurmanınki az. Ee, nasıldı? Yazma kısmından deneyin bunları arkadaşlar.
Olmazsa yorumlarda yazarsınız. Uçabiliyoruz mu? Arkadaşlar uçamıyoruz. Bir hata oldu galiba. Niye uçamıyoruz bilmiyorum. Neyse. Ben bir dakika. Bir şuradan deneyeceğim bir de. Bakalım buradan olacak mı? Yok, olmuyor. Arkadaşlar bu çalışmıyor. Ben şuradan şunu sileceğim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, yatma modunu gösterdim. Eğer bu videoya baya bir like gelirse veya abone fark etmez. Ee, da, elimden geleni göstermeye çalışacağım. Ve burada bir videonun daha sonuna gelelim. Sağlıcakla kalın. Bay bay.